Arkadaşlar herkese yepyeni bir videodan merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Hani böyle giriş yaparlar ya, kanalıma hoş geldiniz, merhabalar derler ya kardeşim. Bize yani pek gitmiyor ama arkadaşlar bizim tarzımız belli. Bizim tarzımız belli. Bizim öyle şeylere ihtiyacımız var mı? Yok. Akşam saatleri kardeşim. Tam net belli olmuyor olabilirim. Şöyle etrafı göstereyim kardeşim. Hop şöyle adalar. Ada sahillerinde ada sahillerinde bekliyorum. Akşam spor yapanlar, koşu yapanlar, benim gibi takılanlar. Takılıyorum kardeşim, ne yapayım? Ya şu çaycıdan bir çay alsam mı acaba ya? Ya da biraz sonra alırım ya. Şuradaki şuradaki spor aletlerinin oraya bir gideyim ya. Nasıl olsa amatör sporcuyuz kardeşim. Profesyonel ol, profesyonel ol. Kardeşim profesyonellik güzel bir şey de. Ama amatör ruh da bambaşka bir şey ya. Bambaşka bir şey. Spor yapacak değilim yani şu anda, yani şu anda spor yapmayacağım. Şöyle aletleri göstereyim. Değil. Ada sahillerinde bekliyorum. Spor yapmayacağım, yok. Takılmaya devam kardeşim. Şurada bir kaydırak var. Kardeşim şöyle bir sağa bak, sola bak, bir daha sağa bak. Ve yola çık kardeşim. Hava biraz serin, soğuk kardeşim. Ama olsun. Biz çok soğukta, karda kıyamette, karda kışta yürümüşüzdür. Boş geyik yapma lan. Hava soğuk, evet, cidden hava soğuk. Dedim biraz yürüyüş yapayım. Biraz şöyle bir, şöyle biraz bir deniz havası alayım kardeşim. Takılmaya devam. Şöyle karşıyı bir daha göstereyim. Hatta şöyle göstereyim.
Ada sahillerinde bekliyorum. Bu kadar kardeşim. Şarkının bu kadarını biliyorum. Ada sahillerinde bekliyorum. İnsanlar spor yapıyorlar fit kalmak için. Kardeşim hava epey soğudu. Ya zaten soğuktu da. Dura dura iyice üşüdüm. Şurada bir kafe var. Kafeye gidip acaba bir white chocolate mocha mı içsem ya? Ya da çay mı içsem? Çay mı içsem sadece ya? Ya biraz daha yürüyeyim ya kardeşim. Biraz daha yürüyeyim. Bir şeyler içeriz. Müzik sesleri geliyor mu bilmiyorum. Ufaktan da olsa bana geliyor. Belki kameraya gelmeyebilir. Abi bizi çayla. Biraz yürüyeyim ya. Etraf güzel. Sessiz, sakin. Yarın pazar, yarın gündüz vakti buraya gel. Aga yürüyemezsin yolda. Aa, şu yol. Şimdi boş ya. Yarın böyle iki üç gibi gel buraya kardeşim. Eğer hava güzelse yürüyemezsin kardeşim, yürüyemezsin. İlerleyemezsin yani. Çok kalabalık. Onun için ne yapıyoruz? Bir gün önceden, bir gün akşamdan biz gez- <laughs> geziyoruz kardeşim. Saçmalama lan. Şöyle biraz yürüyelim bak. Ha ben de sinüzit olduğu için tam böyle çekemedim havayı. Şimdi birazdan lağımın böyle lağımın denizle buluştuğu yerden geçeceğim kardeşim. Kardeşim çayımı aldım. Şöyle içimde bir kendime geleyim ya. İnsanın içi ısınıyor kardeşim çay içince. Soğuk havada yürüyünce çay insanın içini ısıtır kardeşim. Şair bir tarafım da var kardeşim. Eyvallah. Çay harbiden güzelmiş ama. Ha? Şöyle hmm, adalar manzarasına karşı deniz kıyısından Çayımı. Lan ekran bulandı. Heh tamam. Çayım lan yine bulandı. Kardeşim dur. Dur kardeşim. Dur kardeşim. Sakin ol. Netle, netle. Tamam. Ya burada tam net göremeyebilirsiniz beni. Çünkü şu anda bulunduğum ortam kapkaranlık. Neyse biraz ileride açarım kamerayı kardeşim. Selamun aleyküm. Biraz daha ışık olan yere geçtim. Daha doğrusu rotamı değiştirmedim kardeşim. Düz devam ettim. Karanlık yerden geçtim. Aydınlık karanlık yerlerden geçtim. Az önce geçtiğim yer biraz karanlık kardeşim. Oradan göremeyebilirsiniz. Ondan görüntüyü sonlandırdım. Ortam böyle hacı abi. Geziyorum. Çay içiyorum. Aganın biri bana doğru geliyor. Bakalım. Geliyor. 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 Yanımdan geçti. Şu banklara otursam mı ya? Ya da sonra otururum. Biraz yürüyeyim ya. Ya tam net çıkmıyor olabilirim. Şöyle. Ulan nereden? Ulan aslında ilerisi daha aydınlıktı ya. Şuraya mı geçsem, ne yapsam? Burası bisiklet yolu. Ne? Şöyle, şöyle, şöyle durayım. Şöyle durayım. Ya da şu görmüş olduğunuz banka oturayım. Ne lan böyle? Yaş mı lan bu? Yok. Şöyle oturduğum yerden manzaraya bakayım kardeşim. Çayım ve manzaram kardeşim.
Ya hava soğuk, durduğum yerde daha çok üşüyorum. Çay içtim ama daha yani üşüyorum yani. Lan üşüyorsan niye dışarı çıktın o zaman? Seviyorum kardeşim. Böyle soğuk havalarda beni anlayan anlar kardeşim. Böyle özellikle mesela kar yağdığı zaman böyle karlı havada çıkar yürürüm yani. Hele kimse yoksa böyle yani yol öyle boşsa aga böyle sallana sallana giderim yani. Takılmaca yani. O yüzden ya soğuk hava tabii ki de şöyle durayım biraz ya. Biraz şu, biraz biraz şöyle durayım ya. Ya burası çok karanlık hacı. Ben biraz daha böyle daha böyle aydınlığın olduğu yere gittim. Burada anasını satayım lamba yok lan. Lamba koymamışlar lan buraya. Ben biraz daha şöyle ileriye gideyim. Dostum. Orada kamerayı açayım. Oradan muhabbete devam edeyim kardeşim. Az önce bulunduğum yerden ayrıldım şu anda. Çayımı içtim. Ee, biraz oturdum, dinlendim. Yalnız çaycı abinin verdiği çay harbiden güzel çaymış yani. Harbiden böyle lezzetliydi. Bir de böyle soğuk havada çok güzel gidiyor böyle. Sıcak sıcak güzel oluyor yani. Biraz daha yürüyeceğim, ondan sonra eve gideceğim kardeşim. Yoruldum. Bayağı bir yürüdüm yani. Bayağı bir gezdim. Biraz bayağı bir yürüyüş yaptım. Şimdi eve gideceğim. Biraz takılırım. Sonra biraz daha takılırım. Sonra yatıp zıbarırım kardeşim. Burası biraz daha aydınlık bir yer. Az önceki yere göre. Burada biraz daha net çıkabilirim. Ne yapsam ya? Şuradaki çıtırdan spor mu yapsam? Çıtırdan. Çıtırdan sporu çıtırlar yapsın kardeşim. Ben ne yapacağım ya? Biz spor yaptığımız zaman ağır yaparız. Sağlam yaparız böyle hani. Yaptım yaparız yani. Şöyle biraz daha gideyim ileriye doğru. Şöyle biraz daha temiz hava depolayayım. Biraz daha şöyle yürüyüş yapayım. Ulan ben de alacağım. Ben de alacağım. Bir bisiklet ben de alacağım. Balık tutan balıkçı abiler var. Futbol oynayan, futbol oynayan insanlar var. Karavanlara bak lan. Karavanlara bak.
Bir tane karavan alacağım ben de ya. Aha. Uçtu. Uçtu uçtu. Kuş uçtu. Bir tane karavan alacağım. Ne zaman alacağım bilmiyorum. Belki karavanla ilgili bir video çekebilirim. Karavan kiralayacağım ya. Karavan alacağım. Hemen U dönüşü karavan kiralayacağım. Karavan şu anda zor be kardeşim. Yani almayı, almayı düşünmüyorum. Zaten karavanı kaç kere kullanacağım ki? Niye alayım karavan ya? Kiralarım kardeşim. Bu hani bazı işte kliplerde falan özellikle YouTuber kliplerini böyle kiralıyorlar ya. Adam helikopter kiralıyor, Lamborghini kiralıyor, bilmem ne kiralıyor. Ya da rica ediyor abi. Ya bize bir kıyak yap be. Bir klip çekeceğiz de yani benimmiş gibi. Lan yine karanlık yere geçtik. Neyse ya şuradan yürüyeyim. Benimmiş gibi. Sonra anahtarı sana teslim ederim. Veririm anahtarı sana. Şurada bir video çekeyim be abi. Al kardeşim çek. Aa, biz öyle bir şey yapmayacağız tabii. Yarın yaptı. <laughs> Dediğim gibi dostlar, ne dedim? Ne dedim lan ben? Ben biraz daha yürümeye devam edeceğim. Ondan sonra eve geçeceğim. E, dinleneceğim. Yarın belki bir video daha çekerim. Belki çekmem. Belki çekerim. O anki durumun müsaitliğine göre bir şeyler yapmaya çalışırım. Gencolar basket oynuyor. Biz de yürüyüş yapıyoruz kardeşim. Şöyle ileriye doğru biraz daha gideceğim ya. Hayatta hep ileri giderim kardeşim. Hep ileri. Daima ileri. Ha, elim titredi. Soğuktan kardeşim. Ya bir şey söyleyeceğim bu arada. Agalar. Bazı videolar böyle çok izleniyor. Bazı videolar neredeyse hiç izlenmiyor denecek kadar az. Bazı videolara çok yorum geliyor. Bazı videolara çok az yorum geliyor. Bazı videolara böyle bakıyorum. Yorumlar güzel geliyor. Bazı videolara yorum gelmiyor. Yani yapmamı istediğiniz ya da beğendiğiniz, hoşunuza giden bir şey varsa ee, öneri olabilir. O video ile ilgili görüşleriniz olabilir. Öneri olabilir. Ee, yorumlarda belirtirsiniz kardeşim. Yorumlarda muhabbet edebiliriz. Ay, video atıyorum.
Adam mesela beğenmiş videoyu. Kral bir de beğendiğini oraya biz belirt be. Yani biz de görelim yani, anladın mı? Bakalım vay be ulan. Sevildiğimizi bilelim. Seviliyor musun? Yalnız bir şey rica edeceğim. <laughs> Lütfen. Ee, hani yorum yapmak isterseniz tabii yapabilirsiniz. Yapmak istemiyorsanız da tabii yapmak istemezsiniz. Beğenmemiş de olabilirsiniz. Ama bir şey rica edeceğim kardeşim. Ee, yorum, öneri veya eleştirilerde lütfen. Yani biz kimseye bir şey demiyoruz, bir şey söylemiyoruz ama lütfen yorumlarda e, saygı ve sevgi <laughs> çerçevesi içerisinde yorum yaparsak, öneride bulunursak e, çok makbule geçer. E, saygı ve sevgi önemli kardeşim. Önemli. Yani bir şeyler yapıyoruz, takılıyoruz. İşte muhabbet, sohbet, goy goy, e, makara kikiri takılıyoruz. Yani kimseye herhangi bir kötü bir sözde bulunmuyoruz. Gaza geldi. Hani seven dostlarımız da yani e, önerileri olur, ne bileyim eleştiri olabilir, herhangi bir yorum olabilir. E, güzel, değerli, güzel, değerli yorumlarınızı e, yorumlara bekliyorum. Yorumlarda görüşürüz kardeşim. Ne oluyor lan? Yani özet olarak e, beğendiyseniz tamam lan kes. Dostlar ben videoyu burada sonlandırıyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Ee, yorum yapmak istiyorsanız tabii yapabilirsiniz. Yapmak istemiyorsanız yapmayabilirsiniz. Ee, beğenmek istiyorsanız beğenebilirsiniz tabii ki. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Ben birkaç tur daha atıp oradan geçeceğim kardeşim mahalleye. Bay bay.